Sizden çıksa çıksa demokrasinin ayağın altına alması çıkar. Sizden çıksa çıksa hukuksuzluk çıkar.
Mersin Akdeniz Belediyesi eş başkanlarının tutuklanmasının ardından İçişleri Bakanlığı Akdeniz Kaymakamı Zeyit Şener'in belediye başkan vekili olarak atandığını açıkladı. Eş başkanlarının tutuklanmasının ve kayyum atamasının ardından DEM Parti Mersin İl Örgütü Özgür Çocuk Parkı'nda basın açıklaması düzenledi.
Haksız, hukuksuz bir şekilde Akdeniz Belediye'miz halkın iradesiyle kazanılan bu iradeye gasp edildi. Bu halkın iradesiyle, bu halkın oylarıyla seçilen belediye eş başkanlarımız, meclis üyelerimiz hukuksuz bir şekilde hiçbir gerekçe gösterilmeden uyduruk dosyalarla gözaltına alınarak bugün sabaha karşı tutuklandılar.
Açıklamada kayyum politikasını kınadıklarını belirterek bunun demokratik ve toplumcu yönetim anlayışını engelleme yönelik bir hamle olduğunu ifade ettiler.
Akdeniz kayyum atanması demokratik, toplumcu ve kadın özgürlükçü yerel yönetim anlayışımızın Türkiye halklarıyla buluşmasını engellemeye amaçlıdır.
Parti yetkilileri İçişleri Bakanlığı'nın kayyum atamalarını meşrulaştırmak için yargı ve güvenlik güçlerini araç olarak kullandığını öne sürdü. Ayrıca durumu irade gaspı olarak nitelendirerek halkın iradesine yönelik bir müdahale olduğunu vurguladılar.
Akdeniz Belediye'mize kayyum atanması yalnızca birçok halkın dilin, kültürün ve inancın barışın içerisinde bir arada yaşadığı Akdeniz halkının iradesinin gasp değil, bu darbe aynı zamanda halkımızın barış umuduna vurulmak istenen bir darbedir.
Parti temsilcileri geçmişte olduğu gibi bu anlayışa karşı mücadele edeceklerini, iktidarın bu politikalarının tarihin çöplüğüne göndereceklerini belirtti.
Bu halk sizin yalanlarınıza inanmıyor. Bu halk sizin kumpaslarınıza inanmıyor. Bu halk sizin tekçi, gaspçı zihniyetinize inanmıyor ve bu anlayışınızı da tarihin çöplüğüne nasıl ki iki bin on altıda gönderdiyse, nasıl ki iki bin on dokuzda gönderdiyse tekrardan iki bin yirmi beşte de bu aklınızı mahkum edecek. Bunu bir kez daha buradan bilin.
Bizim olacak. Akdeniz bizimdir, bizim olacak.